Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde bir motosiklet sürücüsü arkasındaki yolcunun omuzlarına binen başka bir gençle trafikte seyretti. Bu kadar da olmaz dedirten olay Pazarcı Mahallesi Uğur Mumcu Caddesi'nde meydana geldi. Cadde üzerinde seyir halindeki bir motosiklet sürücüsü arkasına bindirdiği yolcunun omuzlarına çıkmış bir gençle trafikte seyretti. Kendi canını, arkasındaki sorumsuz yolcuları ve trafik güvenliğini tehlikeye atan sürücüyü gören başka bir sürücü ise o anları cep telefonuyla kaydetti. Görüntülerde sorumsuz sürücünün Pazarcı Mahallesi Uğur Mumcu Caddesi üzerinde seyrettiği ve video kaydının bittiği anlarda sürücünün aynı şekilde yoluna devam ettiği görüldü. Öte yandan kural ihlali yapan motosiklet polisler tarafından bulunarak sahibine gerekli cezai işlemler uygulandı.